Abiler selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler muazzam bir eski Alman malzeme bir Catalina abiler. Ürün saydam, Necef. Zımpara ile tıraş işçiliği bana aittir Erhan Dereli abiler. Koleksiyonluk bir tespihtir. Şöyle bir malzemedir. Eski bir tespihtir abiler. Sadece zımpara ile beraber temizlik yapılmıştır abiler. İmame e, tekrardan yeni bir form verilmiştir. Koleksiyonluk muazzam eski bir malzemedir dostlar. Muazzam bir Catalin. dokuz yüz yirmi beş yerde gümüş püskülü mevcut. Abiler çok e, güzel bir materyal. Koleksiyonluk bir tespih. Şöyle. on üç milime on dört buçuk milim koleksiyon boy. Zor denk gelecek bir materyal gerçekten. İddialı bir ürün. Tamamen eski usul dizaynında yaptık dostlar. Ürünümüz henüz sahipsizdir, bizdedir. Kaçırılacak bir malzeme asla değildir dostlar. Şöyle bir inceleyin ürünümüzü abiler. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm abiler.